Hanımın durumu şu anda iyi. Sıkıntı yok. Ameliyata çıkacağız. <laughs> Ne? Ameliyata mı? Ameliyata mı ne? Evet. Bu arada Muffinler, ondan önce size bir şey diyeceğim. Videoda babamın sesi gelmiş olabilir. Ee, videoyu bitirmiştim. Birleştireceğim. O sesi inşallah sıkıntı etmezsiniz. Şimdi videomuza geri dönelim. Ameliyata mı çıkıyoruz? Evet. Ameliyatı yukarıda mı bekleyeceksiniz? Evet evet yukarıda bekleyelim biz. Biz biraz daha kendimize geldik. Evet ama hala yani biraz şey var yani. Öf ya, ben gidiyorum ya. Çocuklar ikiniz aynı koltuğa oturabilir misiniz? Otururuz. Oturamıyormuşuz. Ben kucağına gelirim. Tamam benim. Çocuk oynama yeri kenarında bu katta mıydı? Yok değil. Burada değil ama istiyorsanız yanındaki doktor abiyle sohbet edebilirsiniz. Yok yok. Burası neydi? Kıyafet yeri. Ben yine kıyafetlerimi değiştiriyorum Muffin Hanım. Siz şu sarı kıyafetinizi giyin. Şu kenara. Şuraya koyuyorum kıyafetinizi. Şöyle hemen ben giyineyim. Benim kıyafetlerim bunlar. Bu benim. Şunu takayım bu sefer. Evet geldim doktor bey. Muffin Hanım'ı hemen uyutmamız lazım. Hemen hemen. Çok çabuk uyutmamız lazım. Bebek alt katta olacak değil mi? Evet, direkt doğar doğmaz alt kata götüreceğiz. Tamam. Pardon, üst. Aynen aynen. Uyutacağız. Tamam, uyuttuk. Şöyle bunları yine değiştirelim. Hemen sen şuradan malzemeleri veriyorsun bana. Ben burada müdahale yapıyorum. Şöyle başlattım.
Kalanına ben devam ederim. Sen alt kata in. Bebek orada olacak. Ben arkadaşa vereceğim, o götürecek. Tamam. Muffin Hanım burada mı olacak? Evet, Muffin Hanım burada olacak. Hemen ben bir daha ameliyata gireceğim mi? Yok, girmeyeceksin. Tamam. Şunu giyeyim hemen, ben kıyafetim. Hemen şöyle şunu tıklayayım. Gidiyorum. Muffin Hanım şu anda ameliyatta. Biz alt kata ineceğiz. Bebeği bize oradan verecekler gelen. Ay ya, gelin teyzeciğim gelin. Bu ses için özür dileriz Muffinler. Ses için özür dilerim Muffinleri. Muffinler yani özür dileriz. Geldik. Biz bu sefer kendimizi gayet iyi toparladık. Bebeği alacağız ya. Daha iyiyiz. Çocuklar bu arada çocukların unutmasını sağlayın. Çünkü çocuklar unutursa daha iyi olur. Kendilerini daha iyi hissederler. Ve burada zaten çocuk oyun yeri var. Bir şeyler alın siz. Burada hastane şeyleri var. Çocuklar şöyle elinize dökelim. Hepimizin eline. Dondurma, ben bunu istiyorum. Tamam. Bir de bundan alalım. Oo, bir de ben bunu istiyorum. Halamızda bunun gitti bitti bu. Çocuklar size açtım. Yiyin. Hadi oyun parkına. Hadi çocuklar. Resim yeri de var. Oradan kağıt falan boya getirebilirim. Dur biz oradakilerle tanışalım. Tamam durun çocuklar, biz ben sizi götüreyim. Ama buradakiler büyükmüş. Kalem falan var. Uf, olmadı ya. Uf, yapamadım. E, kapat kapat kapat.
Tamam çocuklar. Hmm, hemencecik biz burada oynatalım size. Şuradan güzel şeyler açayım size, komik. Şu. Bu komik bakın. Ben bunu izleyeceğim. Ben de telefon istiyorum. Diyorum, dur ben sana diğer teyzeni arayayım mı? Olur. Onu çağırsana. Tamam olur. Konuşsam biraz o gelir birazdan. Ay tamam canım, tamam tamam. Ben geldim. Ay merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba teyze. Koyun artık bilgisayara oyun oynayayım bakayım. Ee, oynayalım beraber. Tamam. Şu ağacı alacağım ben. Ben de bu evi alacağım. Hadi oynayalım biz. Çay partisi yaptıralım. Şöyle. Biz de şurada oturalım. Yapsınlar. Ay işte böyle bizimkilerle. Of, bebeğim buraya getirilmiş olması lazım. Evet, kız çocuğumuz buraya getirilmiş. Gayet iyi. Kulağını tedavi edelim. Hmm, gayet iyi nabzımız. Süt içirelim. Süt. Tamam. Annesinin yanına yukarıya götüreceğiz. Yok, annesini buraya getireceğiz. Doğru ya. Annesine getirin çabuk, bebeğin annesine. Tamam ta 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 tamam ben hemen getiriyorum.
Hmm, ne mutlu bize. Bir bardak su içeyim. Ay ben niye buraya oturdum? Hastalar oturuyor. Şu pet şişeden de biraz içeyim de. Ya bu ses ne? Bitti mi işlem? Evet bitiyor. Az kaldı. Bitti zaten, bebeğimiz doğmuştu. Tek kapatma işlemini yaptım ben. Şu anda şu perdeyi çekelim. Muffin Hanım. Ay yatırın beni. Muffin Hanım hiç korkmayın. Bunu size getiriyorum. Şu an. Ee, şunları koysana yerine ya. Dur. Şunu koyacağım tek. Tamam tamam. Muffin Hanım. Size hemen ben kıyafetini de getireyim. Birkaç gün şişlik ya da birkaç hafta birkaç ay devam eder herhalde şişlik. Bilemiyorum çok. Burada bir tedavi olacağınız bir yer var mı? Hemen size gerek tedavi yapsınlar. Şurada laboratuvarda. Bakayım ameliyat sonuçlarına. İyi. Tamam. Tamam, gayet iyi. Muffin Hanım'ı da alıp gitmemiz lazım. Evet Muffin Hanım, artık bebeğinizi görme vakti. Ay, İnanmıyorum. Adını ne koysam acaba? Evet Muffin Hanım geldi. İçerideki odalar. Ay Muffin. Geldim, evet geldim. Bebeğim doğmuş. İnanmıyorum, çabuk getirin. Öncelikle Muffinler size bir şey diyeceğim. Yukarı katta videoyu devam ettirmedik. Daha hızlı gelsin diye. Ee, yanlışlıkla birazcık diğer yeri göstermiş olabiliriz. Özür diliyoruz.
Bebeği hemen getirin. Ben mi getireyim? Benim işim var ya. İşim gücüm. Muffin Hanım şu size iyi gelir. Şunu yiyebilirsiniz. Çok güzel. Muffin Hanım sizin yatağınıza yatırılmanız gerek. Sizi buraya yatıracağım. Serum takılı olsun. Biraz nabzı yine gelir. Hemen bebeği getiriyorum. Bebeğimiz bu tatlı bebek. İyi bu değil ya. Şu emziği yanına koyalım. Bir tane biberon koyayım. Alta koyalım buraya. Alta koyulmuyormuş. Tamam, burada yanında dursun. Burada alınacak bir şey varsa bebek için hemen halledelim. Annesine birkaç günlük kıyafet ayarlayalım. Yedek bir tane daha şundan. Evet, bebeğimizi götürüyorum. Bebeğimiz geldi. Ay çok tatlı. Kızım ya çok tatlısın. Adı ne olsa acaba? Baba benim adım Mina. Ne olabilir ki yani bilmiyorum. Ee, bence şey Keyşi olsun. Bilmiyorum kızım, daha onun zamanı var. Haklısınız, çok haklısınız. Ben Muffin Hanım'ım. Hemen kıyafet. Bu değil. Bu evet olur. Bebeğimize hediye olarak şunu götürüyorum. Bebeği beşikte annesinin yanına götüreceğim. Bebek için de birkaç kıyafet verelim biz. Şunu bir de yedek bez verelim. Büyüyünce beze gerek yok. Büyüyünce kullanır bunları bebek. Muffin Hanım bebek geldi.
Ya inanmıyorum, çok tatlı. İnanmıyorum ya, çok tatlı. Artık hastaneden gidebilirsiniz. Ya, çok teşekkürler. Hemen biz bebeğimizle gidelim o zaman. Muffinlerim size şunu demek istiyorum. Bütün video boyunca hastanedeydim, hiç konuşamadım. Video bu kadardı. Ee, bebekle ilgili, çocukların kardeşiyle ilgili videolar gelecek. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Bay bay.